Bak şimdi sana üç yüz elli bin dolarlık araba anahtarı göstereceğim. Kafayı yiyeceksin. Gel hemen başlayalım. Arkadaşlar karşınızda Bugatti Bolide tam tamına bin altı yüz beygirlik, on altı silindirli, dört turbolu manyak bir makine. Kapılar da bu şekilde açılıyor. Bakar mısın? Full karbon bu arada. Şu alkantaralar falan harika gözüküyor. Bir sıkıntı var. Arabada direksiyon yok.
Çünkü bu arabanın anahtarı bildiğiniz anahtar değil de direksiyonun ta kendisi. Bu araba bu direksiyonsuz çalışmaz. Bu arada bu anahtar dünyanın en pahalı anahtarısı olabilir. Çünkü tam tamına üç yüz elli bin euro.
üç yüz elli bin euro mu? Yuh.
İçeriye yatıyoruz. Anahtarı bu şekilde tutuyoruz.
Evet.
Direksiyonu buna basıp anahtar yerine takmış oluyoruz. Direksiyonun küçücük olduğuna bakmayın ama tüm kontrol paneli hepsi burada. Radyodan fren ayarları, vites kontrolü ve arabanın elektriği açmak için bunları kaldırıyoruz. Farlar çalıştırmak için buna basıyoruz. Dörtlükler yanmak için buna basıyoruz ve kliması çalıştırmak için bunu yukarıya açıyoruz.
Yalnız sana menfezleri göstermek istiyorum. altı milyon euroluk arabaya su borusuyla menfez bağlamışlar abi. Şunlara bakar mısın ya? Peki çalıştırmak için ne yapıyoruz?
Çalıştırmak için buradaki düğmeye basıyoruz ama arabayı çalıştıramıyoruz. Neden?
Çünkü bu araba çalıştırır çalıştırmaz sadece bir buçuk dakikanız var. Araba sadece piste çıktığınızdaki havayla soğuyabiliyor. O yüzden çalışamıyoruz ama ben buraya çalışmışını bırakıyorum. Arkadaşlar dünyanın en güzel hiper arabası Bugatti Bolide değil mi?
Katılıyorum.